Herkese merhaba arkadaşlar. Wot Blitz Turkey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomuzda replay videolarının 8. serisini yayınlayacağım. 4 maç aldım arkadaşlar. İlk maçımız Player Unknown Bot Nick ile Anıl kardeşimiz 8. seviye Su 130 PM tankıyla savaşıyor. Şimdi arkadaşlar bu haritada gördüğünüz gibi artık son zamanlarda hani şeyi bahsetmeme gerek yok. Takımlara bol bol bot ve nop atanmaya başladı. Buna yapacak bir şey yok. O yüzden bireysel takılmayın maçlarda. Sinir olmamak için, sinir krizlerine girmemek için genelde takımla beraber hareket etmeye çalışın. Fazla da öne atılmayın derim. Şimdi Anıl buradan karşıdan 3 kişi spotlandı. Dikkat etmesi lazım. Hatta 4 kişi oldular. Ya bu haritada aslında sağ taraf takımı sağ tarafa yönlendirebilirseniz sağ tarafa çekip şuradan bir ammo gelir mi dedim ama 553 yaktı. 152. Yani dediğim gibi bu maçta, yani bu haritada sağ tarafa takımı yönlendirip oradaki medleri aldıktan sonra bunların işi kolay zaten. 441 hasar daha, gayet güzel. Şu an 1-0 yenik durumdalar. Bu arada arkadaşlar yani 4 maç aldım. Anlatamayacağım zamanlar olacak maçları. Çünkü çok konu var konuşacağım. Bakalım. Yani o yüzden siz maçları izlerken bir yandan buradan bir H7 ama 161 Allah'tan denk gelmedi. Siz maçları izlerken ben de aynı zamanda <clears throat> biliyorsunuz 7.6 güncellemesi gelecek. Yılbaşı etkinliği vardı. Yılbaşı etkinliğinde küre alan arkadaşlar umarım istedikleri iyi tanklara ulaşmışlardır. IS-3 ne yapıyorsun? Adamı rahatsız ediyorsun ya. Tam atış yapacakken adam üstüne sürüyor. Saçma, böyle adamlar olduğu sürece maalesef. Maalesef gelişmez Wargaming. Wargaming. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar, yılbaşı etkinliğiyle ilgili şeyi doldu. Ha, bir önceki Battle Pass doldu. Onu zaten söylemeye gerek yok. Yılbaşıyla ilgili etkinlik bitmek üzere, az kaldı. 4 Ocak'ta bitiyor diye zannediyorum. Ona da değineceğim. Onun dışında yeni Battle Pass başladı bugün itibariyle. 4 değil, 6. seviye Ice, neydi tankın adı ya? Ice Breaker diye bir tank. Kolektör tank veriyor. Satınca 500 altın veriyor. Yani arkadaşlar şimdi Steam'den alışveriş yapın. Eğer yapacaksanız Steam'de normalde Google Play'e göre, iOS'a göre, ondan sonra Huawei App Store'a göre Steam eski şeyine kavuştu, performansına, fiyat bakımından. Fiyatlar çok iyi. Yani şöyle söyleyeyim, 35 lira ama App Store'da 40 lira civarında bu paket. Battle Pass paketi. Şimdi Battle Pass alayım mı almayayım mı diyen arkadaşlar, ben size şöyle küçük bir hesap yaptım. Öncelikle ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar Battle Pass'ı şeyden alırsanız, Steam'den alırsanız 35 TL. Sadece şimdi buradan hesap, buradan düşünelim. 35 TL. Şimdi 35 TL, 1500 altın da 35 TL. Şöyle düşün. 1500 altın 35 TL dükkanda. Battle Pass da 35 TL. Şimdi Battle Pass ne veriyor size? Onları az çok topladım. Arkadaşlar tankları sattığınızı düşünmüyorum. Tankları aldınız. 80 levele geldiniz ve gelmeniz çok kolay. Öyle zor bir şey değil. Günde 4 tane görev, yani 4 o şeyleri tamamlasanız günde yaklaşık 2 level, 3 level ilerleseniz bitiyor zaten. Zaten 1100 altın o sırada veriyor. 2000 altın kasaları doldurunca veriyor kasalardan. Zaten savaştıkça kasalar doluyor orantılı olarak. Etti mi? Etti mi sana <laughs> 3100 altın? Ve MHP'nin 40. yılı kutlu olsun. <laughs> Neyse. 3100 altın arkadaşlar. Tankı falan da sattığınızı düşünürseniz 500K oradan 100'e de diğerini satıyorsunuz. 600. Ya yaklaşık 3700-4000 altın 35 TL'ye almış oluyorsunuz. Diğerlerini saymıyorum bile. Diğerlerinde ne var onu da söyleyeyim. 2 milyon kredi. Sadece o sırada var. 2 milyon kredi. Sıra dediğim şey de o, yani Battle Pass ekranındaki o hediyelerde. 2 milyon kredi orada var. 1,5 milyon da şeyden dolduruyorsunuz.
Şurada bir virgül koyuyorum arkadaşlar. Burada Anıl şuradan kaçabilseydi ya da bir fake atabilseydi buradan IS-3'ü de alırdı ama son maçında 5 kill ile 5336 hasar as madalyasıyla savaşını tamamlıyor. Eline sağlık Anıl'cım. İkinci maçımız E50M Mehmet Aliyev, Azeri kardeşim E50M tankıyla yarışıyor. Eli TR klanında. Muhammed bakalım neler yapmış. Güzel bir oyun çıkarttığını hatırlıyorum. Bir önceki konuya geri döneceğim arkadaşlar. Şimdi girişi yapalım. Muhammed buradan sağdan gitmeyi tercih etti. Zaten sağdan gitmelisiniz ama arkadan kimse gelmiyor gördüğüm kadarıyla. Muhammed şu an burada tek. Şimdi bakalım arkadaşlar. E50M gerçekten güzel bir tank. Zırhı çok iyi. Yani met tanklardan 10. seviye çok sağlam zırha sahip bir tank. Ben çok beğeniyorum. Şimdi şurada bir Behçet geldi. Bakalım. Başka olmadığını farz ederek Behçet'in üzerine gidiyor. Şimdi Behçet'ten bir tane yedi. Şimdi solda Centurion var. Behçet oradan saydırmaya devam ediyor. Centurion'dan bir tane yedi. O arada T54E1 de geldi. Ve Anıl burada tek başına. Ya arkadaşlar yani çok enteresan yani bu of obje 300 <laughs> yok kim bu ya? Obje 268. O da geldi. Yani Muhammed gerçekten iyi yırttın burada. Gerçekten iyi kurtardın yani öyle söyleyeyim. Paletini alsaydın şurada daha iyi olurdu. Bu arada Muhammedciğim Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlar iletiyorum. Şimdi burada objeden sektirip sektirip duruyor. Ama burada yedi bir tane. Şimdi burada alacak ve ondan önce doldurup alması lazım ama obje alıyor. Şurada Centurion tankı var. Allah'tan obje 704 geldi. Sağda hala bir tank var. Siz maça devam ederken, izlerken arkadaşlar burada nerede kalmıştık? Battle Pass'ın hediyelerinde kalmıştık. 2 milyon kredi veriyor arkadaşlar. 1,5 milyon da kasalardan veriyor. Etti mi 3,5 milyon? Yani 3,5 milyon kredi. Gayet güzel bir rakam. 50 bin serbest deneyim veriyor kasadan. Oyun içinde de bir 10 bine yakın veriyor. 15 pardon ne 10 bini? 20, 25 bin falan veriyor. Yaklaşık. Hadi ona da 50 de 100 binde serbest deneyim alıyorsunuz.
Ve tank araştırma sertifikaları %50, %25 ve hem deneyim olarak hem de kredi olarak kazanıyorsunuz. Bunun dışında kamuflajlar, onun dışında ne var? Kamuflaj. Tanklar zaten iki tane tank veriyor. Biri 4. seviye, biri 6. seviye. Yani arkadaşlar şu sorunun cevabını ben size vermiş oldum. 35 TL Steam'den alırsanız, yani Steam'de daha uygun olduğu için söylüyorum. 35 TL Battle Pass için değer mi? Değer. Kesin alın demiyorum ama tabi harcama yapacak arkadaşlar, kafasında soru işareti olan arkadaşlar, değer mi diyen arkadaşlar için söylüyorum. Değer arkadaşlar. Fazlasıyla çıkartıyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, maça dönersek burada mouse kaldı. Hasara devam. Muhammedciğim bakalım son atışını yapabilecek mi? Muhammed evet. Atışını yapıyor ve alabilecek mi bakıyoruz. Evet. Son atışı da yapıp mouse'u çekiyor. Muhammed bakalım ne kadar hasar vermiş. 5829 hasar as madalyası gelmiş. 1582 saf deneyim gayet iyi. Evet, üçüncü maçımız arkadaşlar. Mr. Hasan 42 Konyalı herhalde bu arkadaşımız. Rice klanından STB1 Met tankıyla savaşacak. Konya'ya selam olsun diyelim o zaman. Bu arada arkadaşlar şimdi bu haritada arkadaşlar bakıyoruz. Genelde ortalama bir dağılım var. Buradan spot yapmaya geldi, sağ tarafa giden var mı diye. Bakalım şu an için sol tarafta bir yapılanma mevcut. Bu arada arkadaşlar 2020'yi acı tatlı atlattık. Biliyorsunuz şu pandemi belası 2020'de hepimize gerçekten çok zor anlar yaşattı. Hem maddi olarak, yani şey olarak, nasıl söyleyeyim, iş olarak, yani gerçekten hastalık olarak yani çok zor bir yıl geçirdik. İnşallah 2021 arkadaşlar vatanımıza, milletimize, hepimize hayırlı olur. Ya burada çıkmamalısın aslında. Hani adam sana bakıyor zaten. Yani Buraya bir virgül koydum. Neyse devam ediyoruz. 2'ye 1 öndeler. Hasan sağdan gitmeye devam ediyor. Orada bir Krankbank var. Dediğim gibi arkadaşlar 2021 umarım herkesin istediği şekilde güzel geçer. İyi dilekleriniz, yani iyi dilekleriniz kabul olur umarım. Ben umutluyum. İnşallah güzel günler gelecek arkadaşlar. Neyse bu mevzuyu da geçtik arkadaşlar. Şurada bir Krankbank var. Arkadan güzel bir atış. Nerede kaldık? Hasan sağdan bastırıyor bakalım. Hasan'ın maçını anlatayım biraz. Çünkü diğer konu da var. O güncelleme ile alakalı diğer konu arkadaşlar. Bir de oyunla ilgili birkaç daha sizin işinize yarayacak bilgiler verebilirim. Şurada çık hadi. Ya şu gibi <laughs> durumlarda adam ölen adamın namlusuna çarptı yani resmen. Göstere göstere. Evet bakalım. Şurada bir atış geldi. Çok güzel. 4'e 4. 2549 hasardayız. Oradan bir Emil 2 gidiyor da Emil 2 Nob herhalde. Yani alması lazım Emil 2'nin onu. Evet Emil 2 Nob dedim, adam utandırdı şimdi <laughs> beni. Neyse. E100 var. VK var. Şuradan E100'e bir atış gelir mi? Şu gibi durumlarda mesela E100 bu tarafla ilgilenmiyor ya, direkt karşıya bakmış gidiyor. Taretinin arka tarafına atış edin arkadaşlar. Orada cephaneliği var. Ammo atabilirsiniz yani direkt. Ammo atma şansınız var. Bana birkaç sefer denk geldiğini hatırlıyorum. Şuradan bir atış çok güzel. E100'ü çekiyoruz. VK'ya bir atış gelir mi? Ama VK arkadaş açı verince gold mermiyle bile kıpkırmızı ön tarafı. Neyse Hasan'cığım sen VK'yı boş ver. Diğerine yönel bence. VK'yı anca tek başına yakalayınca şey yapabilirsin. Çok güzel bir atış. Şu T95 de gıcık bir tank ya. Yani paleti bazen paletinden yiyor, bazen de yemiyor. Çok garip. Bir de üstünde ufak bir weak spot'u var. Oradan da yiyor ama iyi bir nişan almak lazım. Burada iyi sektirdi. Şu Emil niye duruyorsun arkadaş? Canın full, 3 tane mermim var. Bas şu T95'e. Emil gene utandırdı beni. <laughs> Bakalım bir grill kaldı. Bir de VK kaldı. Buradan Hasan grill'i çekecek büyük bir ihtimal. Evet. Şimdi bak iki şarjörü var. Ya VK'ya bir canını eksilt ya bari. Neyse.
Bakalım Hasan burada ne yapacak? Giderken bir golda çekip delmeyi denedi ama buradan bir fake atacak Hasan şimdi ona. Diğer taraftan gidiyormuş gibi buradan geri dönecek. Bu gibi bu hareketleri yapın arkadaşım. Sizi o tarafa gitti zannediyor. Büyük bir ihtimal ya o tarafa gidecek ya da üssü ele geçirecek. Neyse Hasan maçın sonlarına doğru yaklaştı. O arada ben size güncelleme ile alakalı arkadaşlar. 7.6 güncellemesi gelecek. Ne zaman gelecek? Yaklaşık 8-10 gün sonra arkadaşlar. Güncellemede ne var? Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz yeni Çekoslovak tankları gelecek. TVP T50-51 10. seviyesi ve onun ağacı gelecek. 7.7'de gelecek büyük bir ihtimalle. Onunla ilgili bir <clears throat> deneme şeyleri var. Yani nasıl söyleyeyim? Test server'ı açıldı. Onlarla ilgili tankla ilgili bir geliştirme yapıyorlar. 7.6 güncellemesinde arkadaşlar 8. seviye AMX 1390 şarjörlü Fransız MED tankı var. Şimdi buna buff geliyor arkadaşlar. Ateş hızı artacak. Ateş hızına buff geliyor. Bu arada virgül. Burada Hasan yanaklardan çünkü 40 saniye kaldı. Buraya kadar getirmiş, alması lazım. Güzel. Şimdi böyle fake vere vere. Çok güzel. Şimdi 37 ne ya? Çarptığından dolayı. Evet. Çarptığından dolayı 37 hasar. Şimdi evet. Şuradan yandan bir atış gelecek mi? Yandan atmaya başladım. Diğer taraftan. Evet. Son tek atışa düşürdü arkadaşlar. Burada ammo yemezse çok büyük bir şanssızlık olur. Ammo yemezse. Ve burada VK'yı da çekip arkadaşlar 5806 hasar as madalyasıyla 1573 saf deneyimle oyunu tamamlıyor. Güzel maçtı Hasan, ellerine sağlık. BBB yani BOM nickli arkadaşımız en son FV 215B 183 tankıyla yarışacağız, savaşacağız. Son maçımız arkadaşlar. Burada güzel bir maç çıktı diye hatırlıyorum. Siz izlerken ben güncelleme ile ilgili bilgilere devam edeyim. Şimdi AMX 1390 tankına buff geliyor arkadaşlar. Dağılım buff'ı da geliyor. Yani dağılımı çok rezaletti tankın. Şimdi dağılımına buff geldi. Büyük bir ihtimal tank ortalama seviyeleri gelecek. Çok kötüydü yani.
Ateş hızı şey olacak, artacak. Yani doldurma süresi. Ona bir bakayım. Kaçtan kaça yükseliyordu? AMX 1390'da arkadaşlar şarjörün, pardon. Evet, şarjörün yükleme süresi 17.62 saniyeymiş. 15.66 saniye düşmüş. Yani 2 saniye daha öne gelmiş. Gayet güzel bir değer. Dolayısıyla DPM'i de artıyor. Bir başka buff Jagdpanzer 7. seviye tank avcısı. Bunun 7. seviye topuna buff geliyor arkadaşlar. 7. seviye topunun delişi, AP delişi 160'tan 175'e, gold delişi de 210'dan 225'e çıkıyor. Şimdi 6. seviye Jagdpanzer 4 JGPZ 4 tankı arkadaşlar. Bu zaten deli gibi bir DPM'e sahip bir tank. Tank avcısı bu. Buna nerf geliyor arkadaşlar. Çünkü 6. seviyede resmen takır takır taramalı tüfek gibi tarıyordu resmen tank. Şurada H mermiye geçtik. Bir 1400 gelir mi dedim. Bakalım 1000 geldi. Ben daha fazla bekledim. Gene iyiydi ama. Evet arkadaşlar, onun dışında yükleme süresi 4.6'dan 5.8'e çıkıyor. 5.08'e çıkıyor. JGPZ 4 tankın 6. seviye tank avcısı. Buradan da bir 1000 IS-7'ye geldi. Yani 183 tankı gerçekten efsane bir tank arkadaşlar. Yani Malik kardeşim, bu arada ismin şimdi <laughs> gördüm. Kusura bakma, şeyin başında söyleyemedim. Malik kardeşim de güzel bir maç çıkarttı burada. Şuradan hadi 1265, yani daha fazla gelmesi lazım. 1400 falan gelmesi karşıdaki VT yani sonuçta. Neyse. Nashron'a bir buff gelecek arkadaşlar. Onun da 7. seviye topunun delişi 160'tan 175'e, AP delişi. Gold delişi de 210'dan 225'e. En önemli bence en önemli özellik nereye gelecek? Hangi tank'a? TOG 2 tankına arkadaşlar. 6. seviye Premium TOG 2 tankına çok güzel bir buff geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu tank arkadaşlar bu tank upuzun bir tank. Otobüs gibi. Çok yavaş bir harekete sahip. Bu arada maçın da sonuna yaklaştık arkadaşlar. Yani bunun hızı, ileri hızı ve geri hızı bufflanacak. Arazideki hareket manevraları düzenlenecek. Gerçekten TOG 2 oynayacağım yani. Gerçekten merak ettim. Onun dışında arkadaşlar maçın da sonuna geldik. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz en yakın zamanda.
Burada kör atış yapmaya çalışıyor Malik. Arkadaşlar Battle Pass şey yapanlar, yani merak edenleri tekrar söylüyorum. Hani fazlasıyla değerini kurtarıyorsunuz, bilginiz olsun. Fazlasıyla çıkıyor yani. Onun dışında arkadaşlar söyleyecek bir şeyim var mı? Yani bu arada arkadaşlar kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olursalar destek için çok memnun olurum. Videoyu beğenmeyi unutmayalım destek amaçlı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, maçın da sonu geldi mi bakıyoruz. IS-7'de evet alındı. 7019 hasarla 0 sektirmeyle Malik maçı tamamladı. Bakalım as madalyası gelmiş arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.